Evet, odam şimdi bakın şu halden yani yok gibiymiş gibi bomboş bir şeye çevireceğiz. Yani güzelleştireceğiz. Benim bu kameram neden Renner'ın kamerasına döndü ya, bulanık çekiyor. Şuraya arkadaşlar bakın, yayınlarda bilenler bilir, bu yerler hep dağınık oğlum. Benim kamera niye birden böyle salak gibi çekiyor ya, bulanık gibi ya. Bir mod mod bir şey yok mu, onu ayarlayalım böyle. Aynı şey gibi çekiyor. Aynı Renner gibi aşırı dandik çekiyor. Niye böyle lan? Bu taraf güzel çekiyor bu sefer. Aa, böyle bir şey de varmış. İyi. Dur lan. Allah Allah, benim kameram niye böyle salak gibi çekiyor ya? Allah Allah. Aşırı bulanık oğlum, bu ne? Aynı Renner gibi bak. Yo, Renner daha güzel çekiyor şimdi oğlum, benim yayın böyle olmadı umarım. Yani neden böyle bu? Böyle bir çekeceğim video o zaman. Böyle de kalitesi gözüküyor. Ne şöyle bakın, şuralar doluydu. Şurası zaten şeydi. Orada falan temizledik. Oğlum bu aşırı kalitesi çekmeye başladı. Niye böyle çekiyor oğlum bu? Şimdi bak birazcık daha iyi. Demek ki bir şeyler olmuş yani lensine falan. Hı, bak şimdi birazcık daha iyi yani. Yine yüz yetmiş K falan çekiyor. K diyorum. yüz yetmiş P falan. Aşırı dandik çekiyor yine ama olsun yani, idare eder. Ya dur öyle yapmayayım. Müzik ayarlayayım bir dakika. Bah! Kendime en son attığım liste güncellendiyse başka video çıkabilir şarkı olarak, bakalım. Merhaba arkadaşlar, bugün size peluştan mangalarımı göstereceğim. Ben Ademeci Fırat. Şaka şaka. O müzik geldi çünkü. Aa, hello, bu ne? Allah kahretsin sizi.
Niye şarkı listesi gelmedi lan? Yayını durduramıyor mu? Bu ne işe yarıyor acaba? beş dakikadır canlı yayın, son beş dakika. Ne bu? Bu ne? bir dakika video gerekir. Anlamadım ben. Açılana kadar edit şarkılar mı çıkacak? Yani sürekli bakayım bir. Evet, edit, editler var. Ama bu çok güzel gibi. Eh, araştırma müziği. Son durum bilgilerine göre Trump bulunamıyor. Michael Jackson geriye kaçırıldığı söyleniyor. Oğlum bu ne ya? Bu müzik olmaz. Hmm, Resmen şu anda bir de YouTuber'ları kızıyordum. Bir başladım diye, yeni diye. Müzik bulmak dert abi.
So they tell me that. So they tell me that you're looking for a girl like me. So, so they tell me that you're looking for.
Ben şarkı bulamadım hiç. Yok mu yani hiçbir şey? Yok. Şarkı yok. Hadi onun yerine Cuguli Paşa'yı izleyelim. <laughs> Ona sıfatlı. Sıfatıma neyse.
Sade bir video olacak anlaşılan. Son bir liste var yani. Plant versus. Zombies müziği de oynayacağız oynayacağız dedim yanlış. İlk defa yedi dakika boyunca şarkı aradım ilk defa. Neyse, Plant versus. Zombies müzikleri de devam edeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok.
Tekerleği buldum galiba.
Ben de yor.
Tabii bir Dido değil. E yani. Brains.
Neden şimdi ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar, hemen söyleyeyim size. O kadar çok araba olmuş mu oğlum? Bunlar bir arkadaşlar daha bakın karton kutuları olanlar vardı, daha fişler var. Şimdi diyeceksiniz e, fişler o fişlerden daha özetle hiçbir şey olmayanlar da var. Yani ne fişi var ne karton izi var, hiçbir şey yok yani, hiçbir iz yok. Ama var. Şizofren. Şaka şaka. Buna mı koymuştum acaba ben araçları falan? Evet, buraya koymuşum araç şeylerini kutularını. Çok çok var oğlum. Oo, yazı tahtaları da var bende beş altı tane. Yani ucuzdu, alıp alıp duramıyor tahtasını malım ben. Bin beni iyi yapıyor yani. Plant versus. Zombies müziği yüzünden. Bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika. Şöyle de yapabiliriz bak. Oo, da öyle. Olmadı. Shut the fuck up. Gözüm bozuldu. Şu şeylere bakacağız. Açılış yapacağız. Neler var neler yok. T-shirt. Çöp. Hep çöp kısmı hem de çocuklara vereceğim diye bir kısım var.
Bu şeyler Squid Game şey sığacak mı acaba? Vallahi sığıyor lan. Yayın yapmasaydık keşke.